Ne yapıyoruz, gidiyoruz mu?
Sen bir yere gelmiyorsun.
Abi tamam, özür dilerim yani ama bu da Ahu beni de dışlamasam
Ne dışlaması lan? Ne dışlamasından bahsediyorsun? Hata yaptın diye mi çağırmıyorum seni?
Ya ne diye?
Yaptın diye değil, yapacaksın diye.
Sarı.
Çocuksun oğlum çünkü sen. Zayıfsın, zayıf. Çocuksun hala. Büyümedin o dibinde. Gazanfer aldı lan Ahu'yu. Aldı. Psikopat Gazanfer, manyak Gazanfer Ahu'nun kafasına silah dayayacak. 2 saniyen olacak. Bir şey yapabilecek mi? 2 saniye lan! Sen dua edip ağlayana kadar, düşünüp karar verip silah kaldırana kadar 2 saniye. 1, 2, çat, Ahu gitti. Yapabildin mi bir şey? Kılını kıpırdatabilecek mi? Gelmeyeceksin peşimden. Gelirsen hepimiz ölürüz. Anlıyor musun ulan? O leblebi beynin alıyor mu? Peşimden adım atmayacaksın. Hadi be Sibel, aç şunu. 2 saatim kaldı.
Alo. Konuş ulan.
Sibel nerede?
Benim kadınımı, benim namusumu.
Ne namusu lan? Sen namustan bahsedecek adamsın. Aldım. Kadınını aldım. Seni de alacağım. Bekle.
Madem kadınımı aldın, niye telefonunu ben açıyorum ulan?
Sibel?
İyi günler, hastaneden arıyorum. Bilal Bey siz misiniz?
Benim, ne oldu?
Yaralı bir hasta aldık. Sizin adınızı verdim.
Kim, adı ne?
Sibel Fersoy.
Hangi hastane? Geliyorum. Sibel?
Ne yaptı sana?
Yakaladı beni. Anladı. Ama ben senden bahsetmedim. Bilal.
Söyleyecektim. Vallahi diyecektim.
Bir şey de sadece. Tek bir şey. Başından beri oyun muydu her şey? Kullanmak için miydi beni? Hiç mi hoşlanmadın benden?
Ben başkasına aşığım. Affet beni Sibel. Ben bilemedim. Ben senin bu kadar harbi kız çıkacağını bilemedim. Sibel, çok ayıp biliyorum. Edilecek laf değil, seni mutlu da etmez ama... başka şartlarda olsaydım.
Yok başka şart falan. Yüzüme bak Bilal. Senin yüzünden ne hale düştüm ben. Nelere katlandım. Neler yaptım baksana.
Evet. Niye?
Ne sanıyorsun gerizekalı? Aşık oldum ben sana.
Yok artık.
Benim de bir kalbim var şapşal şey.
Şimdi sen beni mi seviyorsun yani? Sen beni mi seçtin?
Çok uykum var.
İlaçlardandır. Uyu biraz. Bizimkiler bakacak sana, onlar bırakmaz. İbo bırakmaz. Bak bu ismi unutma. İbo.
Sen ne zaman geleceksin?
Yatacaksın, kalkacaksın, geleceğim.
Ona mı gidiyorsun? Sevdiğin kadına.
Ahu. Sonunda. Ah be Sibel. Sevdiğim beni sevmez. Ben beni severim. O dediği gibi. Belki başka bir hayatta.